Son program olacak diye hüzünlüyüz aslında.
Evet. Evet.
Ama hep birlikteyiz, yine hep birlikte olacağız diye de sevinçle, umutla bekleyeceğiz.
Evet.
Herkesin babası kendine çok değerlidir, özellidir ama benim büyük babam çok değerli, öz-, özeldir. on dört günlükmüş babasını kaybettiğinde yaşıtlarım herkes dede derken o ban-, bize hep büyük baba demişti, dedirtmişti. Belki baba özlemini öyle, e, gidermeye çalışıyordu.
Giderdi.
Bütün kazanım, bütün şeyim Mehmet babasıydı ama benim büyük babamdı. Onun has-, şeyini, hasretini ben, e, oğlumda ismini koyaraktan yaptım. Ne tesadüftür ki babamın babası, annemin babası ve eşimin, rahmetli eşimin babası da Mehmet'miş. Herkes kendi üstüne alınmaya çalıştı. Benim ismim, benim ismim diye.
E, Türkiye'de herkes Mehmet herhalde.
Evet, <laughs> Mehmet oğlu Mehmet.
<laughs> Mehmet oğlu Mehmet.
Ee, <laughs> ama dedim ki hayır, o benim ba-, büyük babamın ismi dedim. Şimdi çok güzel bir babalık yapıyor oğluna. Ben de torunumun ismi, e, adına ona bir babalar şiiri yazmaya çalıştım. Seninle büyüyorum baba. Geceleri uykusuz kaldığın gün, sırtında dünyayı taşıdığın gün, üşümeyeyim diye sardığın gün, gönlünde ateşler yanar bilirim baba. Düşüp ağladığım o ilk adımda, sen, sen vardın hep yanı başımda. Oyuncak kırıldığında kaldı elimde, kalbini verdin bana bilirim baba. Kendini değil de hep beni sordun, İlk lokmayı hep ağzıma verdin. Ben büyürken sessizce yoruldun, İçine attın daima bilirim baba. Elinde yokken bile umut doldu, bir bakışın bile açılan yoldu. Sen üzülünce, sen üzülünce dünya yıkılıp soldu. Çaban benim gülümsemem içindi baba. Günlerim sessizken yarım kaldı, hasretle bekledim gözüm doldu. Kokunu, kokunu sarınca içim bir hoş oldu. Sen güneş olup açtın bilirim baba. Sen güneş olup açtın bilirim baba. Ben seninle büyüdüm baba. Teşekkür ederim.
Teşekkür.